Takip ediyoruz.
Lan 4 numara. <laughs> 4 numara atla kendini.
Lan biri beni atıyor şu an, kim atıyor ben bilmiyorum bak.
Ben atıyorum canım ben.
Kim atıyormuş? Ha tamam. 3 numara atıyormuş.
Merak etme.
Ben dedim ki ben tatlıyorum dedim, siz atın dedim. Buradan kaç.
Adam var mı?
Yok adam yok kanka. <laughs> Adam olmaz ya, 50 kişi var burada.
Tabii adamlar yırttı beni. Adam çatıda bekliyor ya.
Muzaffer Coşkun.
Sen adam beni, adam ben bekliyor.
Hangi çatı?
Can adam geldi. Sen adam geldi.
Nerede oğlum adam, yok ortada bir şey. Tamam da Ali sana kili çaldım. Kur'an kili çaldım. Ah içinden geçtim. Oğlum bu mundu kim açıp bu nedir beni uçur ikide bir.
4 numara tamam nerede ya?
Bu kapı yukarıda mı?
Al beni.
Oğlum sana diyorum oyna, arkandayım, canı sıfır olsa şey olmazsa ne yazar? Yeter ki benim internetim var, internetim güzel olsun. Çok kötü kasıyor ya, bunlar bizi basacak ha.
Lan bitirmesin bitirmesin. Lan bitirmesin diyorum.
Nerede bu, içeride mi?
Oyun.
Oğlum bu nere? Vurdunuz mu adamı?
Hayır hayır.
Yok.